Hepinize merhaba arkadaşlar. Kripto paralarda çok volatil bir dönemden geçiyoruz. Sert inişler ve akabinde sert yükselişler görüyoruz. Bu durum bu hafta ve önümüzdeki hafta da devam edebilir. Çok kritik veriler var, çok kritik açıklamalar var. Yine Ethereum tarafında 15 Eylül tarihinde merge'e geçilecek. Bu 16 Eylül'e de 17 Eylül'e de sarkabilir. Burada bir problem yok. Ama burada da gelen haber akışlarında özellikle Ethereum özelinde ve genel anlamda kripto paralarda volatil bir süreç bizi bekliyor. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımızda an itibariyle Bitcoin'in trendi 76 seviyesinde. Bitcoin birkaç gündür oldukça iyi ama Ethereum tabir yerindeyse şöyle emekleyerek yukarı gidiyor. Yukarı yönlü gitmede oldukça nazlı görünüyor. Ki 15 Eylül'de merge güncellemesi olmasına rağmen genel olarak dünya piyasaları, dünya borsaları vadelilerde artı seyrediyor ve Bitcoin'in korku ve açgözlülük endeksi 25 seviyesinde, dünün biraz altında seyrediyor. Ama genel olarak geçen haftaya göre iyi durumda devam ediyoruz. Bu haftanın ekonomik takviminde öne çıkan en önemli olgu Salı günü saat 15.30'da ABD tüketici fiyat endeksi açıklanacak. Beklenti 8.1 seviyesinde. Eğer burada beklenti veya beklentinin altında enflasyon gelirse ayın 21'inde Fed'in Eylül ayı faiz kararında da etkili olabilir. Burada etkili olmazsa da en azından Kasım ve Aralık aylarında Fed daha güvercin tavır sergileyebilir ki bu da genel anlamda hem ABD borsalarında hem de kripto paralarda yükseliş getirecektir. Bu yönüyle yarın 15.30 çok kritik arkadaşlar. Buradaki enflasyon verisi özellikle 8.1'in altında gelirse, beklentinin de altında gelirse piyasalar için çok çok iyi olacak. Kripto paralar açısından dediğim gibi salı günü ABD tüketici fiyat endeksi var. Çarşamba günü arkadaşlar yine ABD üretici fiyat endeksi verileri var. Yine 15.30 saatinde. Perşembe Ethereum'un merge güncellemesi gerçekleşecek. Tabi tarihte sapma olabilir dedik. Yine 16 Eylül Cuma günü Euro bölgesi tüketici fiyat endeksi TÜFE rakamları gelecek. Bunlar da çok çok önemli. Euro bölgesinde tüketici fiyatlarının artması bekleniyor bu ölçekte. Fed'in faiz kararına bir hafta 2 gün 8 saat kalmış an itibariyle baktığımızda 75 baz faiz beklentisi %89 oranında ve artık ezici bir üstünlüğe gelmiş durumda.
Yine 50 baz faiz beklentisi ise %11 seviyesinde seyrediyor. Bu Investing'in yine farklı bir araca baktığımızda burada da 75 baz %88, yine 50 baz %12 seviyesinde bulunuyor. Yani fiyatların içine girmiş durumda ama dediğim gibi yarın gelecek enflasyon rakamları çok çok kritik ve önemli burada piyasalar açısından. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, burada özellikle Amerika'da enflasyon rakamları kritik eşik var. Yani iki seviyesinin üzerine ne zaman çıkmaya başlıyor? 13.04.2021 Mart ayında arkadaşlar 2.6'ya çıkıyor ve ondan sonra genel anlamda sürekli bir artış kaydediyor ve ne zamana kadar? İşte Temmuz ayına kadar. Temmuz ayında 8.7 idi beklenti ve 8.5 geldi. Enflasyon %9.1'den 8.5 seviyesine düştü. Bu piyasalara önemli bir rahatlık vermişti ve zaten Bitcoin bu ölçekte arkadaşlar ne yapmıştı? 25.000 seviyesine gitmişti ve Ethereum'da da 2000 dolarlı seviyeleri görmüştük. Altcoin'lerde de güzel hareketler olmuştu. Şimdi bu ölçekte 8.1'in altında gelirse burada enflasyon rakamları önümüzdeki ayın 21'ine, yani bu toplantıya etki etmese de sonraki toplantıda Fed'in daha güvercin tavır sergilemesine neden olabilir ve Fed burada Kasım'da 50 normal projeksiyonda, Aralık'ta 25 baz arttıracak. Burada Kasım'ı 25'e çekebilir. Belki Aralık'ta da pas geçebilir. İşte bu durum kripto paralarda yeni bir yükseliş rallisi, yani büyük rally olmasa da yeni bir yükseliş trendi başlatabilir ve bu durum bizi Bitcoin'de 30K seviyesine götürebilir. ABD enflasyonu şöyle kafasını kaldırmıştı. Haziran 2020 tarihinde gördüğünüz gibi sıfır seviyesine yakın. Ondan sonra yükseliyor ve kritik bir eşik var burada, 4.11 seviyesi. Burayı aştı ve burayı ikiye katladı ve en son işte geldi Haziran ayında 9.1'i gördü ve an itibariyle 8.50 seviyesinde, yani burada bir dönüş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İşte bu dönüşün devam etmesiyle beraber bu ayda enflasyonda düşüş olursa artık enflasyon burada durduğu anlamına gelecek. Zaten Fed burada kesin kararlı, sürekli söylemini bu yönde şahinleştirmiş durumda ve hedefimiz enflasyonu düşürmek ne pahasına olursa olsun diyor. Evet, burada enflasyonun düşüşü ve düşüş trendi devam ederse arkadaşlar tekrardan en azından Fed 2023 yılında faizleri arttırmayı durdurur ve 2023 yılı ortasından sonra da piyasalarda yeni büyük yükselişler görebiliriz. Şimdi yapılan araştırmalara göre 2040 yılına kadar 1 milyar yeni kullanıcı arkadaşlar kripto para satın alabilir. Bu 2040 yılına kadar. Şimdi bu tarih tabi bazılarımız için Belki öleceğiz ama genel olarak arkadaşlar kripto para kullanıcı sayısı gittikçe artıyor. Yine kripto para yatırımcılarının %60'ı milyarder olacağına inanıyor. Bu inanış da elbette güzel. Önümüzdeki dönemde kripto para ekosistemi üzerinde belirleyici bir anket arkadaşlar. Tabii bu anket Amerika'da yapılmış. Bu da önemli. Piyasalara baktığımızda dolar endeksindeki düşüş trendi devam ediyor. Korku yani VIX endeksi düşüyor arkadaşlar. 10 yıllık tahvil faizlerinde ise yatay süreç var. Ve hemen arkadaşlar dolar endeksi 110.78 seviyesine gelmişti. Buradaki trendi takip ediyor olacağız. Burada özellikle 107.36 seviyesi bu bölge aşağı doğru kırılırsa piyasalar için, kripto para ekosistemi için, ABD borsaları için çok çok iyi olacak ve buradan arkadaşlar bu piyasalara para akışı daha da hızlanacak. Şimdi burada bir zirve olabilir mi yani acaba bu 110 seviyesi bir zirve olabilir mi? Burada özellikle arkadaşlar 107 seviyesinin kırılımı ve şu trendin aşağı doğru kırılımı çok çok güzel olacak. Ve baktığımızda kripto para ekosisteminde arkadaşlar Tether dominasyonu düşüyor. Yine Total 1 tarafında yükseliş var. Total 2 tarafında düne göre yatay var. Total 1 tarafındaki yükselişin temel nedeni Bitcoin'in özellikle yükselmesi, burada ayrışması ve zaten Bitcoin'in dominasyonu tarafında da görüyoruz. Bitcoin'in dominasyonu yükseliyor arkadaşlar. Şöyle grafik üzerinde de Total 1'e baktığımızda 1 trilyon dolar seviyesi yukarı doğru aşıldı. Yukarıda 1.18 trilyon dolar bölgesi hedef ama bu 1.18 trilyon dolar bölgesi de aşılırsa önemli bir trend kırılımı gerçekleşecek ki 3 trilyon dolardan arkadaşlar bu seviyelere kadar gelmişti. %74'lük bir tabir yerindeyse çöküş olmuştu. Bu 1.18'in aşılmasıyla piyasa çok çok daha iyi olacak arkadaşlar ki bu trend kırılımı gerçekleşmiş olacak. Bu yönüyle burayı da takip ediyor olacağız. Bitcoin'in dominasyonunda şöyle 39.15 seviyesine geldik ki bu seviye ta 6 Mayıs 2018 tarihinde gördüğümüz dip seviyeydi. Buraya geldik. Buradan arkadaşlar bir dönüş bekliyorduk ve burada günlük grafiğimiz üzerinde gelmiş 50 günlük hareketli ortalamaya dayanmış durumda. Burada 50 günlük hareketli ortalama aşıldıktan sonra dominasyonda 44 seviyesine kadar yükseliş görebiliriz. Bu durum Bitcoin'de yükselişin biraz daha ayrışıp devam etmesini, altcoin'lerin ise bekleme moduna girmesine neden olabilir arkadaşlar. Burada Bitcoin'in dominasyonu dipten döndü. Buraya dikkat edeceğiz. Bitcoin'e para girişi biraz daha yoğun devam ediyor. Bitcoin'de arkadaşlar 30 Mayıs 2022 yılı itibariyle oluşan bu düşen trende geldik, yeniden dayandık. Ki buraya 14 Ağustos tarihinde de geldik. Buraya geldikten sonra dönmüştü. İşte burada dananın kuyruğunun koptuğu yerde diyebiliriz. Yani bu bölge yukarı doğru aşılırsa yukarıda arkadaşlar bizi ilk etapta 25.000 seviyesi, oradan da bizi 30.000 seviyesine götürecek bir hareket görebiliriz. Bu yönüyle bu trendin aşılımı önemli olacak. Yani bu trend Aşılırsa piyasa açısından yukarı doğru hareket ivme kazanır ama bu trend aşılamazsa, yani burada aşağı doğru yeni bir düzeltme gelirse de aşağıya arkadaşlar yeniden 18.000'li seviyelere doğru bir geri çekilme yaşayabiliriz. Biraz daha detaylı baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamayı açtık. Burada 50 günlük hareketli ortalama 21.900 seviyesinden geçiyor. Şu sarı çizgi arkadaşlar. Burasının üstünde kalması önemli. Yani 21.900 üzerinde kalması önemli. Zaten destek bölgesi de burası aynı zamanda. Buranın üzerinde kalan Bitcoin'de hedef 25K seviyesi. Elbette yarın gelecek enflasyon rakamları çok çok önemli arkadaşlar kripto paralar açısından. Burada ilk hedef 25K seviyesi. Tabii burada enflasyon rakamları beklentinin çok da altında gelirse ve dolar endeksinde de o 107'li seviyeleri aşağı doğru kırarsak 28.000 seviyesi gündeme gelecektir. Burada 50 günlük hareketli ortalamayı aşağı doğru kırarsak aşağıda arkadaşlar 20.700 desteği var. Önemli destek. Onun da altında işte 21 günlük hareketli ortalama var. Mavi çizgi. O da 20.400 seviyesine denk geliyor. Bakın şurada arkadaşlar. Burayı da takip ediyor olacağız destek anlamında Bitcoin'deki durum. Şöyle genel itibariyle Bitcoin'e çıkışından beri baktığımızda bu gökkuşağı grafiğinde arkadaşlar yeniden taban dip seviyesine gelmiş durumda. Tabii ki buranın tam dip mi burası, bunu kestirmek elbette güç. Yani daha da aşağı bölgelere de sarkabilir ama genel olarak fiyat makul bir bölgeye gelmiş durumda. Tarihsel anlamda yeniden bir dip bölgesine gelmiş durumda. Burada bir miktar daha yatay devam edebilir ama genel olarak dip bölgelere yakın. Bu yönüyle de artık gerek Bitcoin'de gerekse altcoin'lerde nakitte olanlar açısından ekleme yapılabilir. %30-35 oranında ekleme yapılabilir. Bitcoin uygun konuma gelmiş bulunuyor. Şimdi Ethereum'a bakalım. Ethereum'da merge var. İşte 15 Eylül tarihinde. Burada arkadaşlar çok farklı haber akışları görebiliriz. Burada dikkat edeceğiz. Ethereum tarafında sert, volatil hareketler de olabilir. Sakın paniğe kapılmayın arkadaşlar. Bundan dolayı da arkadaşlar burada özellikle 1700 kritik bölgesi var. 1700'ün üzerinde kalırsak 2000 hedef bölgesi olacak. Ama 1700'ü aşağı doğru kırarsak yeniden 1500 seviyelere hatta 1425 seviyesine doğru sarkmalar görebiliriz. APE 4.22 seviyesine geldikten sonra hızlı bir şekilde toparlandı. Tam önemli bir destek bölgesiydi. APE'de 6 seviyesi direnç bölgesi. Eğer 6'yı aşarsak 7.52 seviyesi hedef olur. ADA 50 günlük hareketli ortalama olan 0.50'yi yukarı doğru aştı. Burada arkadaşlar hedef seviyesi 0.59 seviyesi. Destek olarak 21 günlük hareketli ortalama 0.47 seviyesi görülüyor. DOT tarafında da görüldüğü gibi burada da 50 günlük hareketli ortalamayı açtık. Burada 8 seviyesi direnç, hedef seviyesi 9.71.
6.78 seviyesi de destek olarak görülüyor. Solana'da da yeniden 50 günlük hareketli ortalamayı aşmış bulunuyoruz. Burada 37.91 direnç bölgesi. Buranın aşılmasıyla hedef 47.31, destek ise 30.34 seviyesi. AVAX'ta da görüldüğü gibi arkadaşlar 50 günlük hareketli ortalamadan uzaklaşmış durumda. İşte son AVAX tarafında gelen olumsuz haberler çerçevesinde. Burada da şu mavi çizgi 21 günlük hareketli ortalama destek seviyesi 20-26 seviyesi. Yine 50 günlük hareketli ortalama olan 23.04 seviyesi direnç. Burası aşılırsa 29.85 hedef olacaktır. Yine destek olarak 17.81 seviyesi önemli destek bölgesi. Near'da 50 günlük hareketli ortalamayı aştı. Burada hedef 6.13 seviyesi. Destek olarak 50 günlük hareketli ortalama 4.60. Onun altında 4.28, onun da altında 3.69 bulunuyor. Matic'te de 50 günlük hareketli ortalamayı açtık. 0.87 destek. Onun altında 21 günlük hareketli ortalama mavi çizgi destek 0.84. Burada hedef 1 seviyesi, ana destek ise an itibariyle 0.75 seviyesi görülüyor. Evet, Ripple'a da bakalım. Ripple tarafında da 50 günlük hareketli ortalamaya geldi. Bunun çevresinde dolanıyor. Burası aşılırsa 0.39 hedefe girecektir. Aşağıda ilk destek bölgemiz 0.33. Onun da altında 0.30 ana destek bölgesi. Evet arkadaşlar, videomuzun sponsoru Probit borsasından güzel bir etkinlik var. Türk kullanıcılarına özel hacim yarışması. Yarışma 12 Eylül saat 9'da başladı. Yani bugün başladı ve 26 Eylül'de saat 9'da bitiyor. Toplam ödül 2000 Tether arkadaşlar. Burada yarışmaya katılmak için koşullar şunlar arkadaşlar. Öncelikle probe stake etmeniz gerekiyor. Burada en az 100 probe stake etmeniz gerekiyor. 100 probe'un karşılığı ise arkadaşlar çok fazla değil. Sadece 15 Tether. Burada probe stake ettikten sonra yarışmaya katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine yarışmaya katılmak için KYC adım 2 ve telefon doğrulama işleminizi de tamamlamış olmanız gerekiyor. Burada bu paritelerden Bitcoin, Ethereum, yine Probe, Probe Ethereum, Probe Tether işlem çiftlerinde yarışmaya katılabilirsiniz. Ödüller bu şekilde dağıtılacak. Birinciye 124 dolar, ikinciye 122 dolar, üçüncüye 119 dolar şeklinde gidiyor. 20. sırada olan ise 71 Tether kazanmış olacak. Daha fazla ayrıntı videonun altındaki linkte var. Burayı da inceleyebilirsiniz. Yine Probit borsasında hesabınız yoksa benim referans linkim de videonun altında, buradan gidip kayıt olabilirsiniz. Dileyenler yarışmaya katılabilir. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Beni Twitter üzerinde de takip etmeyi ihmal etmeyin. Yine arkadaşlar kanalımıza henüz abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.